Dostlarım selamlar. Avrora uygulamasında çekilişle bir adet NFT veriyoruz. Abi hangisini veriyorsun diyorsun, hemen göstereyim. 55 mini veriyoruz. Geçen hafta bir tane vermiştik. Bu hafta bir tane daha vereceğiz. Peki katılım şartları nelerdir diyorsun, hemen gösteriyorum. Avrora Market'e gir. Soldaki 3 çizgiye tıkla. Kayıt ol. Tamamdır. Aşağıya linkini bırakacağım. Sonrasında uygulamayı indir. Yine linkini bırakıyorum aşağıya. Uygulamayı indirdikten sonra kayıt olurken senden bir kod isteyecek. Şu an ekranda gördüğün kodu yaz. Açıklamalara da yine bu kodu bırakıyorum. Tamamdır. Peki çekiliş nasıl olacak abi diyorsun. Hemen gösteriyorum. Twitter'dan bir tweet attık. Bu tweet'i takip et, beğen, retweet et. Videoyu beğen, yorum yap. Video bu tweetin altında olacak. Bu tweet'i cüzdan adresinle yanıtla. Cüzdan adresin, şuradaki adresin. Kopyaladın, tamam. Sonrasında 4 Nisan'da çekilişi yapacağız arkadaşlar. Bugün salı, yani bir hafta süremiz var. Şöyle bir şartı var arkadaşlar ekibin. Bir ödülü bir kere kazanabilirsin. Yani geçen hafta bir ödül vermiştik. O arkadaşımız çekilişe katılamıyor, onu söyleyelim. Abi ben zamanında başka bir hesaptan görmüştüm, kayıt olmuştum diyorsan da istersen yeni bir hesap açarak kayıt olup yeniden bu çekilişe katılabilirsin. İlerleyen günlerde çekilişlerimiz devam edecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.